Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın eski bir anısından, özel bir karesinden hazırladığım yeni bir videosunu, yeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem, müthiş görüntülerini, çok seveceğiniz paylaşımlarını, çok seveceğiniz görüntülerini bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.